Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Yine güzel bir model anlatımı yapacağım bugün sizlere. 3,5 numara şiş kullanıyorum. Modelimin ilmek sayısı 3 ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği bırakırsanız modeliniz çok uygun duracaktır. Ben hemen ilmeklerimi şişime atarak modelimin yapımına geçmek istiyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videolarımı paylaşmayı lütfen sakın ihmal etmeyin. Bildirim zilini de eğer aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz hanımlar. Ben model anlatımı yapacağım için belli sayıda bir ilmek atacağım şişime. Şöyle bir sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 2 de kenar ilmeği bırakarak modelimin yapımına geçmek istiyorum. Kenar ilmeğimi öreceğim arkadaşlar bu sırada. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Bir tane doladım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şu ilk düz ilmeğimi iki ilmeğimin üstünden sola kaydırıyorum. Bir tane doladım. Yine 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Birinci düz ilmeğimi iki düz ilmeğimin üstünden kaydırdım. Bir doladım. 1, 2, 3 ve birinci ilmeğimizi bu şekilde iki ilmeğin üstünden sola kaydırıyoruz. Bir tane dola, 1, 2, 3 tane düz ve birinci düz ilmeği iki ilmeğin üstünden sola kaydırarak modelimizi birinci sırasında bu uygulamayla devam ediyoruz. Bir dola, 1, 2 ve 3. Birinci düz ilmeğimi kaydırdım ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde ördük arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Arka yüzünde yapacağımız işlem, bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizin ikinci sırası ve arka yüzündeyiz. Her türlü örgüde kullanabileceğiniz çok güzel bir örnek arkadaşlar. Nerede kullanacağınız size bağlı. İstediğiniz her türlü örgüye uygulayabilirsiniz. Evet, ikinci sırası arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Bu şekilde ikinci sıramızı ördük. Modelimizin üçüncü sırasındayız. Burada modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Bir tane doladım. Şimdi modeli şu orta, pardon, iki tane örüyorum. Modeli şu ortaya kaydıracağız şimdi. Bir düz, iki düz ve 3 düz ördüm. Birinci düz ilmeğimi iki ilmeğimin üstünden kaydırdım. Bir tane doluyorum. 1 2 3 düz ördüm. Birinci ilmeği kaydırdım. Bir doladım. 1 2 3 ilmeği düz ördüm ve birinci düz ilmeği iki ilmeğin üstünden kaydırarak bir doladım. 2 3 düz. Bu şekilde modelimizin 3. sırasını örüyoruz arkadaşlar. 3. sırada modelimizi kaydırdık. Şimdi bir tane doladım. Kenar ilmeğimle beraber iki ilmeği düz olarak ördüm. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzünde yapacağımız işlem sadece ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Yani hepsini ters örüyoruz sıra sonuna kadar. Ben herhangi bir kamera arkası çalışması yapmadım arkadaşlar. Modelimiz çok kolay olduğu için hemen şöyle sizlere anlatarak örmek istedim. Umarım anlatımım yeterli geliyordur. Evet, modelimizin 4. sırasını bu şekilde ördük. Bir kez kurmuş olduk modelimizi bu şekilde. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. Yine başa geçiyoruz. Bir tane doladım. Modeli tekrar başa alıyoruz arkadaşlar. 1 2 ve 3. Birinci düz ilmeği bu şekilde atlatıyoruz. Bir doladım. 1 2 3. Birinci düz ilmeği atladım. 1 2, 3 ve bu şekilde bakın modelimiz güzel bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. İkinci kez kuruyorum modelimi. Modelimi ikinci kez kuruyorum. Birinci sırasındayım. Bir doluyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum ve birinci düz ilmeğimi iki düz ilmeğimin üstünden sola kaydırarak örgüme devam ediyorum. 2, 3. Evet, kenar ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Şimdi arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Modelimi ikinci kez kuruyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arka yüzünde. Modelimiz her 4 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Şöyle arka yüzünü de hızlı bir şekilde geçtikten sonra kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Burada yine modeli kaydıracağız. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane doluyorum ve 1, 2, 3 tane düz ördükten sonra birinci ilmeğimi sola kaydırdım. Bir doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Birinci düz ilmeği sol ilmeklerin üzerine sola kaydırdım. Rahatlıkla örgü bilen her bayanın bu örgüyü öreceğine inanıyorum. Çünkü çok kolay ve çok şık duran bir model. Modelimin üçüncü sırası. İkinci kez kuruyorum arkadaşlar. Bir doladım. 1, 2, 3 ve birinci ilmeği bu şekilde aktardıktan sonra kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine arka yüzündeyiz. Modelimin dördüncü sırasındayım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum.
Sevgili bayanlar, kanalıma abone olmak istiyorsanız tamamen ücretsizdir. Abone olmanızı isterim. Yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen paylaşmayı unutmayın. Daha çok kitlelere ulaşması için bana yardımcı olmanızı gönülden isterim. Evet. Modelimin arka yüzü ve ön yüzü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık, hoş ve çabuk ilerleyen bir örgü modeli. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.